Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzu kardeşimin anaokulunda yaptığı resimlere, ödevlere bakacağız.
Bakacağız.
Evet, ilk olarak kırmızı bir fil çıktı. Çantamdan fil çıktı.
<laughs>
Bunu bir köşeye alıyoruz.
Bunlar değil.
Kardeşim buraya el çizmiş, buraya musluk çizmiş.
Musluk.
Ellerini yıkamayı unutma. Evet, haklı adam. Evet, burada öğretmenini çizmiş.
<laughs>
Bu ne?
Hayvan boyası.
Bu bence yemekler ya.
Ya hayır am boyama yaptım onu da.
Çok saçma bir ödev. Anaokulundayken bana niye böyle şeyler vermiyorlar? Evet, kamerada ters gözüküyor.
E.
Benim gözümde şu an burada eldiven var. E alakalı. Ev var E ile alakalı. Elbise var E ile alakalı. Elma var E ile alakalı.
El mandalina.
El var E ile.
Mandalina.
Bu mandalina değil, elma.
El. El.
Burada börek çizmiş galiba. Ne olduğunu ben de anlamadım.
<laughs> Arkada da çizdim.
Arkada da kruvasan böreği herhalde.
<laughs>
Evet, buraya öğretmeni elini böyle çizmiş.
Hayır, ben yaptım onu.
Parmaklarını turuncu ve pembe yapmış. Bu nasıl bir şey?
Ben yaptım çünkü.
Şöyle size de gösterebildiğim kadar göstermeye çalışıyorum.
Ahtapot yaptım.
Bu da ahtapot yapmış. Nasıl bir ahtapot ben bile anlamadım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <clears throat> Galiba günün en garip resmine geldi. Burada elleri olmayan bir adam. Burada karalanmış bir duvar. Burada kiraz var. Burada bir tane duvar var. Arkada birbirinin üstüne dinmiş uzun eşek oynayan birileri var. Burada Titan Speakerman böyle bakmış, onları izliyor. Ah!
<laughs> Bu da öğretmen.
Öğretmeni niye 5 metre?
<laughs> 5 metre.
Evet, burada bir şeyler çizmeye çalışmış. Ben bir şey anlamadım.
Ağaç ve yapraklar düşüyor.
Evet, burada bir proje ödevi sanırım. Aynen, proje ödevi. Elmanın içinden solucan çıkıyor. Solucana bak ne kadar da. Evet, sıradakine geçiyoruz.
Zürafa boyadım.
Sizde ters gözüküyor. Bir dakika.
Zürafa bu.
Düzelmedi. Daha da berbat ettim. Evet, sizde ters gözüküyor.
Zürafa.
Burada bir ve ters. Burada bir zürafa yapmaya çalışmış. Evet, el baskısı. Bunu herkes bir kere yapmıştır. Eminim ya birinci sınıfta ya anaokulunda. Bunu eminim biriniz bir kere yapmıştır.
Benimki oralarda bir yerlerde ama yo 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 yo.
Buğra'yı çizdim.
Burada Buğra denen bir arkadaşı var. Böyle mavi kolları uzun. 5000 kilo herhalde.
<laughs>
Arkasına da kendini çizmiş galiba. Evet, kendini sadece çubuk kraker yapmış.
<laughs> Bu buzdolabı.
Burada konuşan çubuk krakerli bir buzdolabı var.
<laughs>
Arkada herhalde sınıfını çizmiş.
Hayır, onu
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O kendimi çizdim.
Aynen, kendini çizmiş. Herhalde çubuk kraker olmaktan vazgeçmiş. Aa, bu ne?
Ha, ama o güneş ve bulut.
Güneş ve bulut. Harika ya. Güneş yeşil değil mi?
Titan Speakerman. Değil, o tuvalet kazan şey.
Evet. Tuvalet kazıyor.
<laughs>
Evet, burada tamamen bir karalama var.
Onlar sıfır.
Bu nasıl sıfır? Bu ne?
Çember. Çember.
Aa, bak güzel çemberler çizmiş değil mi? Burada çok garip bir şey buldum.
Gökkuşağı.
Arkasında herhalde yine bu sefer çubuk kraker değil buzdolabı olmuş.
<laughs>
Evet.
Aa, araba çizdim.
Burada çiçek adam çizmiş.
Araba çizdim.
Arkasında da 5000 tekerlekli bir araba çizmiş. Evet, son olarak nezaket kuralları. Siz okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Aa, verebilir misin?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Burada garip bir şeyler falan yapmış işte.
Bu kadar mıydı?
Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.